Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda geleneksel Türk okçuluğunda kullanılan yaylardan bahsedeceğiz. Sol elimde gördüğünüz yay kurulmuş bir yay, yani atışa hazır bir yay ve lamineden kullanım, lamine kullanılarak yapılmış bir yay. Sağ elimde görmüş olduğunuz ise daha henüz kurulmamış, yani yasılmış, yasılmış halde duran bir Osmanlı yayı. Osmanlı yayına en yakın ebatlarda e, yapılmış olan bir replika yaydır bu. Şimdiki yayla, e, şimdi yaylarda birçok madde kullanılıyor. Eskiden yaylarda kullanılan maddelerde aşil tendomu, sinir, balık tutkalı, akça ağaç ve deri kullanılırken şimdiki daha farklı, yani eski usullerden daha farklı malzemeler kullanılıyor. Ama genel itibariyle aynı e, mantaliteyle yapılan bir şey. Ekipmanımızda bir adet ipe benzer şöyle gördüğünüz bir e, aparatımız var. Bunun adı kiriş. Filmlerde vesaire görüyoruz. E, kiriş nedir diye. İşte kiriş budur. Kiriş ipi dediğimiz şey budur. Eskiden ceylan bağırsağından ya da de, develerin derisinden, danaların derisinden, kuzuların derisinden yapılırken e, şimdiki zamanda daha çok plastik maddelerin e, yani petrol ürünü maddelerin kullanımıyla yapılan bir e, malzeme olarak önümüze çıkıyor ve yayın gerilmesiyle okun üzerine takılıp atılmasını sağlayan aparattır. Şu elimde gördüğünüzde yayın saf hali. Bu elimin tam tuttuğu yer kabza diyoruz. Ayet-i kerimede Kab-ı Kavseyn makamı dediğimiz yerdeki tabir edilen yer, yani iki kaşın arası ya da iki yayın birleştiği yer kadar Miraç hadisesinde bahsederken yaklaştılar. O yaklaşma mesafesini tabir ederken iki yayın birleştiği yer kadar dediği yer şu avucumun birleştiği kabza, yani tutmak, tutulan yer anlamına gelen kabza bölümü. Şu kısım biraz kavis alan kısım kasan bölümü. Yayın kasıldığı, bütün enerjiyi topladığı ve merkez noktasına, yani kabza bölümüne atarken ittirip okun hedefe gitmesini sağlayan bölge. Kasıldığında bu şekilde oluyorlar ve baş bölgeleri duruyor. Bu baş bölgelerine de biraz önce elimde tuttuğumuz kiriş, kirişler geçirilerek tonç kertiklerine, şurada yuvalar vardır, geçirilerek oturtturulur ve yay kurulur. Bu vaziyette de geldikten sonra atış sağlanırdı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.